Merhaba sevgili gençler. Düşünme eğitimi dersi otuz dördüncü sayfadaki iki sorumuz etkinlik var. Hemen cevaplayalım hızlıca. Ee, arkadaşlar önce bir yönerge verilmiş. Bu yönergeyi okuyarak, metini okuyarak aşağıdaki iki soruyu cevaplayınız diyor. Düşünce ve eylemlerimizin tutum ve değerlerimizle uyumlu bir öz değerlendirme istiyor. Nasıl uyumlu olabileceğimi, uyumsuzluğu fark ederek. Şu şekilde cevaplandırdım. Sorulara bakalım. Sahip olduğumuz değerlerin düşünme sürecinizi nasıl etkilediğini örnekler vererek açıklayınız. Evet, sahip olduğunuz değerler düşünme sürecini nasıl etkiler? Değerlerimiz düşüncelerimizi etkiler mi? Elbette ki. İnandığımız gibi davranırız çünkü, değil mi? Bu şekilde cevaplamamız istenmiş. Değerlerimiz olaylara bakışımızı ve kararlarımızı yönlendirir. Evet, doğru. Örneğin dürüstlüğe önem veriyorsam bir durumda doğruyu söylemeyi düşünürüm. Evet, dürüstlüğe önem veriyorsan zor durumda olsam da, işime gelmese de, bana zarar verse de doğruyu düşünmeyi, e, söylemeyi düşünürüm. Sağlığa değer veriyor isem ne yiyeceğime karar verirken bunu göz önünde bulundururum. Yardımlaşmayı önemsersem birine yardım etme fırsatını hemen değerlendirmeye çalışırım. Mesela e, argo konuşmamaya dikkat etmen gerekiyorsa öncelikle kendi düşüncelerini davranışına uyarlaman gerekiyor, değil mi? Sahip olduğun değerleri, düşünceleriniz, düşüncelerinizde davranışlarınızı yönlendirmelidir. Yani tutarlı davranmanız gerekiyor diyoruz. İkinci soru, davranışları düşünce, tutum ve değerleriyle uyumlu hale getirmek için hangi adımlar atılmalıdır? Tartışınız diyor. Davranışlarımızı tutum ve değerlerimize uygun hale getirmek için az önce birinci soruda da söylediğim gibi düşündüğümüz değerler neler ise o değerler doğrultusunda onlara paralel olarak davranışlarımızı ortaya koymamız lazım. Yani eylemlerimizle söylemlerimizin tutarlı olması gerekiyor. Şu şekilde kısaca açıkladım. Önce düşünce ve davranış arasındaki tutarsızlık fark edilmelidir. Evet, yaptığın davranışın tutarsız olduğunu önce kendin fark etmelisin ve bunu kabul etmelisin. Bir şeyi yanlış yaptığını kabul etmiyor isen zaten onu değiştirmezsin. Çünkü yaptığını doğru olduğunu düşünüyor isen değiştirme, yön değiştirme ya da düzeltme gibi bir çabaya da zaten girmezsin. Sonra değerlerle uyum sağlaması için küçük değişiklikler yapılabilir. Örneğin dürüstlüğe önem veriyorsak zorla olsa da doğruyu söylemeye çalışmak veya yardımlaşmaya değer görüyor isek yardım fırsatlarını değerlendirmek gibi adımlar atılabilir. Evet, söylediklerimi de notlarınıza ekleyebilirsiniz arkadaşlar. otuz dördüncü sayfadaki etkinliğimiz, iki sorumuz bu şekilde cevaplandırdık. Sizlere başarılar diliyorum. Yorum yapmayı unutmayın.